İlköğretimde Meslek Hayatına Giden Yol Hangi Liseden Geçer projemiz kapsamında düzenlediğimiz mesleki tanıtım söyleşimize hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Antalya Rehberler Odası Yönetim Kurulu üyesi İsmail Şana. İsmail Bey, sizler de okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmail Bey, mesleğinizi bize kısaca tanıtabilir misiniz? Turist rehberi kimdir? Ne iş yapar? Bu mesleğe başlamadan önce alması gereken eğitimler nelerdir?
Profesyonel turist rehberi yerli ve yabancı gezginleri, turistleri, bölgeleri veyahut da ülkeyi gezdiren, anlatan, tanıtan bir meslek grubu. Eğitimi üniversite düzeyindedir. dört yıllık fakülte bitirmeniz gerekir. Ve en önemlisi profesyonel turist rehberinin yabancı dil bilip bilmemesi. Şimdi turist gezdirmek nedir? Yerli yabancı. Siz Antalya'da yaşıyorsunuz. Çok şanslı bir bölgedir. Çünkü etrafımızda bir turistin istediği neredeyse her koşul vardır. Deniz, Akdeniz kıyıları temiz, güzel ve işte insanların yılın büyük bir bölümünde faydalanabileceği bir mevsim koşuluyla güzel bir başlangıç. Diğer taraftan etrafınıza baktığınızda, düşündüğünüzde çok önemli gezi alanları vardır. Tarihsel gezi alanları. Ben size sorayım. Aklınıza gelen bir antik kent var mı yakınımızda? Aspendos.
Sima, Perge Antik Kenti.
Harika, harika. Bir örnek olsun diye sormuştum çocuklar.
Hı hı.
Şimdi etrafımızda gerçekten gezilebilecek çok yerler var. Bunu e, bizler e, bilmemiz gerekir ki gelen yabancı insanlara, sadece e, e, yabancı turiste değil, yerlinin de yabancısı var. İşte adam atıyorum Ankara'dan geliyor, bu bölgeyi bilmiyor. Bizim mesleğimizde e, işte etrafımızdaki tarihi alanları en iyi şekilde aktarabilmek, hatta bugünü de aktarabilmek. Hani bizim sadece e, amacımız eskiyi değil, her e, yerde e, yaşadığımız e, bölgede insanlara e, bilgi verip etrafımızda ne var ne yok onu en iyi şekilde tanıtabilmektir.
Dört yıllık üniversite eğitiminde e, bu e, ülkemizle alakalı özellikle hani yerli e, turizme baktığımız zaman size tarihsel e, dokuyla ilgili derin bir eğitim veriliyor mu? Yoksa siz bunu mesleğe başladığınız zaman çalışma alanınızda mı uzmanlaşıyorsunuz?
Şimdi e, ben üniversitedeki arkadaşlara, şu anda rehberlik okuyan arkadaşlara bir şey söylemiştim e, ve her zaman da bunu e, tekrar ediyorum. Ben hatırladığım en eski gezim işte böyle on yaşlarındayken e, rahmetli babam bizi aldı, Efes'e götürdü. Alın dedi işte size yabancıların yaptığı bir şehir. Vallahi eski de dedi çok da bildiğim yok. İşte burada gelmişler, yaşamışlar, çok güzel. Biz sıcağın alnında orayı e, biraz gezdik, çok susadık, e, gölge yoktu. Oradan çıktık. Bana o an sorsaydınız derdim ki ben bir daha böyle bir yere gitmem. Çünkü rahmetli babamın bildiği bir şey yoktu. O bize sadece bir şey göstermek istedi. Ben ama o zamandan sonra başladım bu e, işte eski tarihlere merak duymaya ve çocuk halimle kendi kendime bazı hikayeler geliştirdim. İşte hayalim vardı. E, o, o şehir gibi bir şehir keşfe, keşfedeceğim. Oradaki insanların konuştuğu dilleri keşfedeceğim ve ben dünya tarihine işte bilmem ne şehrini bulan bir arkeolog, işte bir gezgin olarak tarihe geçeceğim. Onların dilini çözeceğim ve başka insanlara anlatacağım. Yani ben üniversite okuyarak rehber olmadım. O çocukluğumdaki e, ilk deneyimle kafamda bir rehber altyapısı oluştu ve ondan sonra e, bunun üstüne gitmeye, araştırmaya, okumaya, öğrenmeye başladım. Neden bu kadar genişten alıyorum? E, söylediğim bir şey vardı. Rehber olunmaz. Rehberlik senin içinde olacak, bir keşfetme dürtün olacak, bir şeyler öğrenme dürtün olacak ki bu birçok meslek içinde aslında geçerlidir de hani ben kendi açımdan söylüyorum. Zamanı geldi, ben liseden mezun oldum, üniversiteye başladım ve e, turizme ilgi duymaya başladım. Daha fazla ilgi, profesyonelce ilgi duymaya başladım ve e, Türkiye'yi tanıyıp e, gezme kararı aldım. Gezdikçe daha çok şeyler gördüm ve hatta ne kadar çok öğrendiğinizde bunu birileriyle paylaşma isteğiniz duya, e, oluşacaktır ve böylece rehberliğe adım adım yaklaşmış olacaksınız. Onun işte prosedürü de var. E, şu anda dört yıllık e, fakülte var, rehberlik e, fakülteleri var. Onu bitirip kendinizi daha da geliştirerek bu işe devam edeceksiniz. Çünkü okulda size sadece malzemeler verilir. Biraz un verilir, biraz şeker verilir, işte e, yanına birkaç garnitür verilir ama o pastayı kendiniz yapmanız gerekiyor. Onun için sorunuza direkt cevap vermek için okulda öğrendiklerimiz yetmiyor.
Çok teşekkür ederim. Çünkü soracağım aslında birçok soruyu <laughs> cevaplamış oldunuz. Ben de bu söylemleriniz üzerinden yeni sorular çıkarmaya çalışıyorum. Yine aslında bizim öğrencilerimize çok sık söylediğimiz bir şeye değindiniz. Okumak, meraklı olmak ve öğrenme hevesini hiç kaybetmemek.
Öğrencilerimiz de onun farkındalar aslında. Yani okulda öğrendiğimiz her şey hayatımızda yüzde yüz uygulayamadığımız şeyler ama okul belki de meraklı olma duygumuzu hep böyle e, diri tutarak bizi hayata ve mesleğe de, mesleklere de hazırlamış olacak. Peki İsmail Bey, bu mesleği seçen gençleri hayatlarında neler bekliyor? Onlara nasıl bir tablo çiziyorsunuz? Neler olacak hayatlarında?
Renk olacak. En önemli şey renk. Çok yorucu. Çünkü sürekli yol gidiyorsunuz, işte bir yerlerde duruyorsunuz, bir şey anlatıyorsunuz ama o renk sizin hayatınızı gerçekten e, çok e, farklı etkiliyor. Çünkü insanlarla tanışıyorsunuz, size işte e, kendi ülkelerindeki e, yaşadıkları deneyimleri aktarıyorlar, gelenek göreneklerini aktarıyorlar ki siz de aynısını yapıyorsunuz. Bir alışveriş var ve bu sizi her geçtiğimiz gün daha da zenginleştiriyor. Şimdi başladığınızda önce kendi çevrenizi biliyorsunuz. Şimdi etrafınızda gelenekler, görenekler nasılsa hepiniz çok iyi biliyorsunuz ve öğrenmeye de devam edeceksiniz. Ama işte bu mesleğe başladığınızda tanıştığınız insanların da yaşamlarındaki işte farklılıkları öğreniyorsunuz. Turist rehberliği sadece işte ben elime bir mikrofon alayım, işte karşımdaki insanlara işte merhaba hoş geldiniz, Türkiye'nin nüfusu şu kadardır, işte şöyle yönetilir, şunlar vardır, bunlar var değil. Sizin özel yaşantınızın, yaşantınız da bunun bir parçası. Sizin eğitiminiz, ailenizin geldiği yerler, ailenizin yaşadığı şeyler hep işinizin bir parçasıdır. Onun için hep gelişiyorsunuz. Geliştiriyorsunuz ve insanlarla iletişiminizi ilerlettikçe bu işten daha çok zevk alıp işi daha farklı boyutlara götürüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Biz resmi bölümümüzü burada bitirelim. Siz İsmail Bey'le görüşmek istiyorsanız şuradan geçerken parmak kaldıranlar sorularını sorsunlar o zaman. Olur mu? Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.